Arkadaşlar merhabalar. Üçüncü bölüm yani uzlaştırmanın şartlarından hızla devam edeceğiz. Uzlaştırmanın şartlarını iki türlü ele alacağız. Birincisi olarak uzlaştırmanın taraflara ilişkin şartları, ikincisi olarak da uzlaştırmanın suça ilişkin şartlarına bakacağız. Şimdi taraflara ilişkin şartlara bir bakalım. beş bin beş yüz altmış sayılı kanun ile yapılan değişiklik öncesinde uzlaşma usulünün uygulanabilmesi için şüpheli veya sanığın suçu kabullenmesi şarttı. Başka bir ifadeyle şüpheli veya sanık suçunu inkar ediyorsa o kişi hakkında uzlaştırma usulünün uygulanması mümkün değildi. beş bin beş yüz altmış sayılı kanunda yapılan değişiklik sonrasında ikrar uzlaştırmanın şartları arasından çıkartılmıştır. Sanığın kendisine yapılan uzlaştırma teklifini kabul etmiş olması ikrar anlamına gelmediği gibi uzlaştırmacının kesinlikle böyle bir algıyla hareket etmemesi gerekmektedir. Aksi halde uzlaştırmacı tarafsızlık konusundaki yükümlülüğünü ihlal etmiş olacaktır. Sanık veya şüpheli, yargılanma deneyimini yaşamaktan kaçınmak veya atılı suçun gizli kalmasını istemek gibi pek çok farklı gerekçeyle uzlaşmış olabilir. beş bin beş yüz altmış sayılı kanun ve altı bin yedi yüz altmış üç sayılı kanun ile yapılan değişiklikler ile ikrar şartı kaldırılmış, zararın tazmini yerine edim kavramı getirilmiştir. Ayrıca hakkında etkin pişmanlık hükümlerine yer verilen suçlar da uzlaştırma kapsamına alınmıştır. Daha önceki videolarımızda da ifade etmiştik. iki bin on altı yılından önce etkinlik pişmanlık hükümlerine yer verilen suçlar uzlaştırma kapsamında değildi. Fakat artık uzlaştırma kapsamına bu ıı, suç hükümlerine, yani etkin pişmanlık hükümlerine yer verilen suçlar da alınmıştır. Şimdi mağdur veya suçtan zarar görenin gerçek kişi veya özel hukuk tüzel kişisi olması. Uzlaştırma kurumu ancak suçun mağduru veya suçtan zarar gören bir gerçek kişi yahut özel hukuk tüzel kişisi ise söz konusu olabilir. Suçun mağduru veya suçtan zarar gören bir kamu tüzel kişisi ise uzlaştırma gündeme gelmez. altı bin yedi yüz altmış üç sayılı kanun ile ceza muhakemesi kanununda yapılan değişiklikle suça sürüklenen çocuklar bakımından uzlaştırmanın kapsamı genişletilmiştir. Değişiklik sonrası ceza muhakemesi madde iki yüz elli üç bir C hükmüne göre mağdurun veya suçtan zarar görenin gerçek veya özel hukuk tüzel kişisi olması koşuluyla suça sürüklenen çocuklar bakımından ayrıca üst sınırı üç yılı geçmeyen hapis veya adli para cezasını gerektiren suçlar uzlaştırma kapsamındadır. Kanun koyucu suça sürüklenen çocuklar bakımından da uzlaştırmanın sınırlarını genişlettiği halde kamu tüzel kişilerine karşı işlenen suçlar bakımından uzlaştırma usulünü kabul etmemiştir.
Uzlaşmanın taraflarının gerçek kişiler ve özel hukuk tüzel kişilerinden ibaret olmasının birden fazla sonucu bulunmaktadır. Bunlardan birincisi taraflardan birinin kamu gücünü elinde bulundurmaması dolayısıyla tarafların eşit oluşudur. Ayrıca kamu tüzel kişisi adına kendisine uzlaştırma teklifi yapılacak makam veya kişinin hangisi olacağı da ayrı bir meseleyi oluşturmaktadır. Böyle bir teklifi kabul ve uzlaşma halinde kamunun zarara uğrayıp uğramayacağı, zarara uğradığının belirlenmesi halinde sorumlunun kim olacağı, bunun ceza veya tazminat hukuku bakımından hangi sonuçları doğuracağı da tartışma konusu olabilecektir. Bu nedenlerle suçtan zarar gören mağdur, kamu tüzel kişisi ise uzlaştırma gündeme gelmeyecektir. Taraflardan birimin ölümü ve mirasçılık. Uzlaştırma usulünün uygulanabilmesi için tarafların sağ olmaları gerekir. Şüphelinin ölümü kovuşturma engelidir ve soruşturma evresinde kovuşturmaya yer olmadığı, kovuşturma evresinde ise düşme kararı verilmesini gerektirir. Ancak tarafların uzlaştırma müzakerelerini tamamlayıp uzlaştırma raporunu imzalamalarından sonra şüphelinin ölümü halinde durum farklılık arz edecektir. Uzlaştırma raporu İcra İflas Kanunu madde otuz sekiz anlamında ilam niteliğinde bir belge olduğundan edimin ifa edilmemesi durumunda ceza hukukuna ilişkin yaptırımlardan bağımsız olarak mağdur veya suçtan zarar gören bu belgeye dayanarak ilamlı icra yoluna başvurabilir. Bu koşullardan şüpheli veya sanığın mirasçılarına karşı bu belge ileri sürülebilir. Burada cezaların şahsiliği ilkesinin ileri sürülmesi olanaksızdır. Çünkü uyuşmazlık ceza hukuku uyuşmazlığından çıkarak borçlar hukuku uyuşmazlığı biçimini alacak ve uzlaştırma raporundaki edim mirasçılar tarafından icra edilebilecek bir edimse, örneğin para borcuysa, terekeye intikal eden borçtan mirası kabul eden mirasçıların müteselsil sorumluluğu gündeme gelecektir. Mağdur veya suçtan zarar görenin ölümü halinde istisnai durumlar haricinde şikayet hakkı mirasçılara geçmez. Şikayet hakkı şahsa sıkı sıkıya bağlı haklardandır. Mirasçılar ancak kendilerine yetki verilen durumlar kanunla açıkça düzenlenmişse bu konuda söz sahibi olabilecektir. Mağdurun ölümü halinde soruşturma evresinde mağdurun mirasçılarına uzlaşma teklifinin yapılması söz konusu olamayacaktır. Sadece hakaret suçu bakımından düzenlenmiş olan şikayetle ilgili Türk Ceza Kanunu madde yüz otuz iki hükmü uyarınca E, hakaret bakımından şikayet hakları olan mirasçıların uzlaşma konusunda da hak sahibi olacaklarını kabul etmek gerekecektir. Neymiş istisnamız? Türk Ceza Kanunu madde yüz otuza iki hükmü. Hakaret bakımından şikayet hakları olan mirasçıların uzlaşma konusunda da hak sahibi olduklarını kabul edecekmişiz. Uzlaştırma raporunun düzenlenmesinden önce mağdurun ölmesi halinde uzlaştırma yönetmeliği madde yediye yedi hükmü uygulanacaktır. Buna göre soruşturma evresinde mağdur veya suçtan zarar görenin ölümü halinde uzlaştırma işlemi sonlandırılır. Kovuşturma evresi için kanunun iki yüz kırk üçüncü maddesi hükmü saklıdır. Bu hüküm gereği soruşturma evresinde mağdurun veya suçtan zarar görenin ölümü halinde uzlaştırma işlemi sonlandırılacak, başka bir ifadeyle uzlaştırma işlemi yapılmaksızın soruşturmaya devam edilecektir. Uzlaştırma raporunun düzenlenmesinden sonra müşteki veya suçtan zarar görenin ölümü halinde elde İcra İflas Kanunu madde otuz sekiz kapsamında ilam niteliğinde bir belge bulunduğundan mirasçıların bu belgeye dayanarak icra takibi başlatma hakları söz konusu olacaktır. Kovuşturma evresinde uzlaştırma usulü uygulanırken mağdurun öldüğü anlaşılırsa, mağdurun ölmeden evvel katılan sıfatını alıp almadığı araştırılır. Mağdur katılan sıfatını aldıktan sonra ölmüşse bu durumda uzlaştırma işlemleri katılanın mirasçıları yürütülebilecektir. Mağdur katılan sıfatını almadan ölmüşse uzlaştırma işlemi sonlandırılacaktır. Bir önceki videomuzda da bu mirasçılık konusuna ayrıntılı bir şekilde yer vermiştik. Öncelikle ne yapmıştık? İkiye ayırmıştık mirasçılık hususunu. Soruşturma evresinde ölüm, kovuşturma evresinde ölüm şeklinde. Soruşturmayı da ikiye ayırmıştık. Rapor tanzim edilmeden, yani uzlaştırma raporu tanzim edilmeden önce ölümler ve uzlaştırma raporu tanzim edilmek, edildikten sonra ölümler şeklinde. Uzlaştırma raporu tanzim edilmeden önce mağdur, suçtan zarar gören, şüpheli vefat etmiş ise bu durumda uzlaştırma işlemleri sona erdirilir. Fakat rapor tanzim edildikten sonra şüpheli, mağdur, suçtan zarar gören vefat etmiş ise bu rapor İcra İflas Kanunu madde otuz sekiz anlamında ilam niteliğinde bir belge sayıldığından mirasçılar bu belgeye dayanarak icra takibi başlatabileceklerdir. Şimdi geçelim kovuşturma evresine. Kovuşturma evresinde de ikili bir ayrım yapmıştık yine. Katılan sıfatını almış mı bu mağdur yoksa almamış mı şeklinde. Katılan sıfatını almadan ölmüşse uzlaştırma işlemi sona erecek. Fakat katılan sıfatını aldıktan sonra ölmüşse uzlaştırma işlemleri mirasçılarla devam edecektir.
Şüpheli veya sanığın akıl hastası olması durumunda uzlaştırmada ne yapılacak? Akıl hastaları dolayısıyla işledikleri fiillerin anlam ve sonuçlarını algılayamayan veya davranışlarını yönlendirme yeteneklerini önemli ölçüde kaybetmiş olan kişiler cezalandırılamayacaklarından bunlar hakkında uzlaştırma hükümleri uygulanamaz. Çünkü uzlaştırma güvenlik tedbirlerinin değil cezai sorumluluğun alternatifidir. Türk Ceza Kanunu madde otuz iki iki kapsamında akıl zayıflığı bulunanlar bakımından ise uzlaştırmanın tatbik edilmesinin önünde bir engel bulunmamaktadır. Burada göz ardı edilmemesi gereken husus şüphelinin veya mağdurun reşit olmaması durumunda uzlaşma teklifinin onun kanuni temsilcisine yapılmasının gerekli olmasıdır. Tekrar ediyoruz. Normalde teklif kime yapılıyor? Asile, yani mağdura, suçtan zarar görene e, ve şüpheliye ya da sanığa yapılıyor, değil mi? Fakat burada önemli bir hususumuz var. Şüpheli veya mağdur reşit değilse uzlaşma teklifi onun kanuni temsilcisine yapılacak. Fakat akıl zayıflığı varsa, yani bu insanlar e, işledikleri fiillerin anlam ve sonuçlarını kavrayamayacaklarsa uzlaştırma hükümleri uygulanmayacak. Gördünüz mü aradaki farkı? Şimdi devam edelim. Uzlaştırmanın suça ilişkin şartlarına bakalım bir de. Suç ile ilgili muhakeme şartlarının bulunması. Muhakemenin yapılabilmesi için bulunması gereken şartlara olumlu muhakeme şartları denir. Olumlu muhakeme şartlarına örnek olarak şikayetin bulunması veya izin verilmesi gösterilebilir. Muhakemenin yapılabilmesi için bulunmaması gereken şartlar ise olumsuz muhakeme şartları veya muhakeme engelleri denir. Olumsuz muhakeme şartlarına örnek olarak da sanığın akıl hastalığının olmaması, zaman aşımının geçmemesi ve aynı konuda verilmiş bir hükmün bulunmaması, sanığın gayip olmaması veya ön ödemin gerçekleşmemiş olması gerekir. Soruşturma evresinde olumlu muhakeme şartlarının gerçekleşme veya engelin ortadan kalkma ihtimali yoksa kovuşturma olanağının bulunmaması nedeniyle kovuşturmaya yer olmadığına karar verilecektir. Şartın gerçekleşme veya engelin ortadan kalkma ihtimalinin bulunduğu durumlarda Cumhuriyet Savcısı bu şartın gerçekleşmesini bekleyecektir. Kovuşturma aşamasında ise mahkeme şartın gerçekleşme ihtimali varsa durma kararı verecek, şartın gerçekleşmesini bekleyecek, şartın gerçekleşme olanağı kalmamışsa düşme kararı verecektir. Şimdi muhakeme şartlarına bir bakalım. Şikayet mesela. Suçtan zarar görenin şikayete tabi bir suç fiili dolayısıyla soruşturma ve kovuşturma yapılmasına dair yetkili makamlardan talepte bulunmasıdır. Kural suçların resen takip edilmesi, şikayete tabi olmamasıdır. Değişik nedenlerle bazı suçların takibi kanunda şikayete bağlanmıştır. Şikayete tabi bir suç kural olarak şikayet şartı gerçekleşmeden soruşturma ve kovuşturmaya konu edilemez. Şikayet süresi fiilin ve failin öğrenilmesinden itibaren altı aydır.
Şikayetten feragat, şikayet hakkı doğduktan sonra bu hakkın süresi içerisinde kullanılmayacağının belirtilmesidir. Şikayetten vazgeçme, şikayet hakkı kullanıldıktan sonra şikayetin geri alınmasıdır. Kovuşturma evresinde şikayetten vazgeçme, onu kabul etmeyen sanığı etkilemez. Şikayetten vazgeçme bir muhakeme engelidir ve şikayetten vazgeçme halinde soruşturma evresinde kovuşturmaya yer olmadı, kovuşturma evresinde ise düşme kararı verilir. Uzlaştırma usulünün uygulanabilmesi için şikayete tabi bir suç sebebiyle mağdur olan veya suçtan zarar gören kişinin mutlaka şikayetçi olması gerekir. Şikayetten feragat veya şikayetten vazgeçme söz konusu ise uzlaştırma yoluna gidilmeden kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilmelidir. İkinci bir muhakeme şartı izin. İzin, kamu davası açılmasında kamu yararının bulunup bulunmadığı konusunda kanunun yetkili kıldığı makamın yaptığı bir irade açıklamasıdır. Böylece kamu davasının mecburiliği ilkesi yumuşatılmıştır. İzin verildikten sonra soruşturma ve kovuşturma adli mercilerle yapılıp bitirilir. Suçların takibi fiil ve fail esas alınarak izin şartlarına bağlanabilir. Şüphelinin sıfatı esas alınarak suçun takibinin izin şartına bağlandığı halde kişi açısından adeta bir dokunulmazlık meydana getirilir. Örneğin Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin kurum ve organlarını aşağılama suçundan dolayı takibat yapılması Adalet Bakanlığı'nın iznine bağlıdır. Yine Cumhurbaşkanlığına, Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunda da Adalet Bakanı'nın iznine tabidir. Bu hallerde fiil esas alınarak suçun takibi izin şartına bağlanmıştır. Aynı şekilde memurlar ve diğer kamu görevlileri hakkında işledikleri iddia edilen suçlardan ötürü ceza kovuşturması açılması, kanunda gösterilen istisnalar dışında kanunun belirlediği idare makamın iznine bağlıdır. Şimdi üçüncü muhakeme şartımız kusur yeteneğinin bulunması. Muhakeme şartları ceza muhakemesinin yürüyüşünü engelleyen şartlar olup bunların tedbir muhakemesine etkileri yoktur. Suç tarihinde on iki yaşını tamamlamamış çocukların kusur yeteneği ve dolayısıyla ceza sorumluluğu bulunmadığından bu çocuklar hakkında ceza kovuşturması yasağı vardır. Ceza sorumluluğu olmayan çocuklarla ilgili ceza muhakemesi soruşturma evresinde sona ermekte ve çocuklara özgü güvenlik tedbirleri muhakemesi başlamaktadır. Fiil işlendiği sırada akıl hastalığı nedeniyle kusur yeteneği bulunmayan veya önemli derecede azalmış olan kişilerin de cezaya ehliyeti yoktur. Ceza sorumluluğunu ortadan kaldıran akıl hastalığından dolayı kusurun bulunmaması nedeniyle ceza verilmesine yer olmadığına karar verilir. Kanunda kusur yeteneğini önemli derecede kaldırmayan ancak azaltan bir akıl hastalığına tutulmuş olan kişinin ceza sorumluluğu kabul edilmiştir. Bu nedenle akıl hastalığı muhakeme engeli sayılmamaktadır. Fiil esnasında veya fiilden sonra kısmi akıl hastası olanlar yargılanabilir. Ancak bu kişilerin muhakeme süresinde müdafilenin bulunması şarttır. Biz buna zorunlu müdafilik hali diyoruz.
Dördüncü muhakeme şartı duruşma ehliyetinin bulunması. Duruşma ehliyeti sanığın duruşmada veya duruşma dışında yapılan muhakemeye ilişkin açıklamaları algılama, gerekli açıklamaları yapma, makul ve anlaşılır bir şekilde savunmayı yürütebilme ve kendi çıkarlarını gözetebilme yeteneğidir. Suçu işlediği esnada kusur yeteneği ve dolayısıyla ceza sorumluluğu bulunan kişi sonradan akıl hastası olarak duruşma ehliyetini kaybedebilir. Ceza muhakemeleri madde yetmiş dörtte beşten yola çıkılarak fiilden sonra duruşma ehliyetinin kaybedildiği hallerde de şüpheli veya sanığın gözlem altına alınacağı, başka bir anlatımda duruşma ehliyetinin de bir muhakeme şartı olduğu anlaşılmaktadır. Failin ceza ehliyeti bulunmakla birlikte duruşma ehliyeti ortadan kalkmışsa mahkemenin durma kararı vermesi gerekir. Fail iyileştiğinde duruşmaya kalındığı yerden devam edilir. Akıl hastalığının iyileşmesi mümkün değilse düşme kararı verilmelidir. Beşinci muhakeme şartımız dokunulmazlığının bulunmaması. Belli sıfatlara sahip bulunan kişiler açısından söz konusu olan dokunulmazlık bir muhakeme engeli oluşturmaktadır. Örneğin Cumhurbaşkanı göreviyle ilgili işlemlerden dolayı sorumlu değildir. Milletvekillerinin dokunulmazlıkları vardır. Yabancı asker ve diplomatların da dokunulmazlıkları bulunmaktadır. altı. Suçun zaman aşımına uğramamış olması. Bir suç işlendikten sonra o suçun belirli bir süre içinde takip edilip yargılanması gerekir. Suçun işlenmesinin üzerinden çok uzun sürenin geçmesi, toplumun o suçu unutması, geç hükmedilen cezanın işlevini yerine getirememesi gibi sonuçlar doğurur. Bu nedenle belli süre geçtikten sonra ceza soruşturma ve kovuşturmasının yapılmaması kabul edilmiştir. yedi. Askerlik hizmetinin yapılmış olması. Askerlik hizmeti bazı hallerde bir muhakeme engelidir. Er veya erbaşlar ile yedek subayların askere gitmeden veya silah altına çağrılmadan önce işledikleri yukarı sınırı iki yıla kadar hapis cezasını gerektiren suçlara ilişkin davalarda soruşturma ve kovuşturma işlemleri askerliklerini bitirmelerine kadar geri bırakılır. Uzlaştırmada da muhakeme işlemi olması sebebiyle asker kişiler ile ilgili soruşturma ve kovuşturmada daha önce belirtilen şartlar altında olmaları halinde uzlaştırma usulü askerliğin bitimine ertelenmelidir. Şimdi soruşturma konusu suça ilişkin şüpheli hakkında yeterli delilin bulunması şartına bakalım. Hani bir muhakeme engelinin bulunmamasıydı. İkinci olarak neye bakıyoruz? Soruşturma konusu suça ilişkin şüpheli hakkında yeterli delilin bulunması. Soruşturma evresi failin suç teşkil eden bir hareketi yapıp yapmadığı konusundaki şüpheyle başlar. Cumhuriyet Savcısı ihbar veya başka yolla bir suçun işlendiği izlenimini edinirse kamu davası açıp açmama konusunda karar verebilmek amacıyla hemen konuyu araştırmak zorundadır. Cumhuriyet Savcısı iddianame düzenleyip düzenlememeye, topladığı deliller çerçevesinde karar verecek ve ancak kamu davası açmaya yeter delil elde etmesi halinde iddianame düzenlenecektir. Toplanan deliller sonucunda yeterli şüphenin oluşmaması halinde Cumhuriyet Savcısı kovuşturmaya yer olmadığına karar verilmelidir.
Bu durumda uzlaştırma süreci işletilmeden uzlaştırma bürosu ve uzlaştırmacılar görev almadan önce çözülmesi gereken ilk mesele delillerin toplanarak kamu davası açmaya yeter şüpheye ulaşmaktır. Bu görev de soruşturma yürüten Cumhuriyet Savcısına aittir. Uzlaştırmaya tabi bir suçun uzlaştırma kapsamında olmayan başka bir suçla birlikte işlenmesi halinde uzlaştırma söz konusu olamayacağından soruşturmadan sorumlu Cumhuriyet Savcısı dosyayı uzlaştırma bürosuna göndermemelidir. Şimdi bu sorularda çok fazla çıkıyor. Neymiş? Uzlaştırmaya tabi bir suçun uzlaştırma kapsamında olmayan başka bir suçla işlenmesi halinde uzlaştırma söz konusu olamayacağından soruşturmalar sorumlu Cumhuriyet Savcısı dosyayı uzlaşma bürosuna gönderemeyecekmiş. Diğer şartımız suçun uzlaştırma kapsamında olması. Uzlaştırma usulünün uygulanabilmesi için öncelikle o suçun uzlaştırma kapsamında olması gerekir. Uzlaştırma kapsamında olan suçlar Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz elli üçüncü maddesinin birinci fıkrasında açıklanmıştır. Kural, şikayete tabi suçların kanunda aksi belirtilmemişse uzlaştırmaya da tabi olmasıdır. Şikayete bağlı olmayan suçların uzlaştırmaya tabi olması için kanunda açıkça belirtilmesi gerekir. Uzlaştırma kapsamındaki suçlar. Şikayete tabi bir suç, aksi kanunda belirtilmediği sürece uzlaştırma kapsamındadır. Kanun koyucu bazı suçları şikayete tabi oldukları halde uzlaştırma kapsamı dışında bırakmıştır. Örneğin cinsel taciz suçu şikayete tabi olduğu halde cinsel dokunulmazlığa karşı suç olduğundan uzlaştırma kapsamı dışındadır. altı bin yedi yüz altmış üç sayılı kanun ile değişik Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz elli üçüncü maddesinin birinci fıkrasına göre kasten yaralama üçüncü fıkra hariç olmak üzere Türk Ceza Kanunu madde seksen altı ve seksen sekiz, taksirle yaralama Türk Ceza Kanunu madde seksen dokuz, tehdit Türk Ceza Kanunu madde yüz altı bir, konut dokunulmazlığının ihlali Türk Ceza Kanunu madde yüz on altı, hırsızlık Türk Ceza Kanunu madde yüz kırk bir, dolandırıcılık Türk Ceza Kanunu madde yüz elli yedi, çocuğun kaçırılması ve alıkonulması Türk Ceza Kanunu madde iki yüz otuz dört ve ticari sır, bankacılık sırrı veya müşteri sırrı niteliğindeki bilgi veya belgelerin açıklanması dördüncü fıkra hariç olmak üzere Türk Ceza Kanunu madde iki yüz otuz dokuz suçları şikayete tabi olmamakla birlikte uzlaştırma kapsamındadır. Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmeyen suçlar da şikayete tabi olmaları kaydıyla uzlaştırma kapsamındadır. Örneğin beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun yetmiş birinci maddesinde düzenlenen suçlar, altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı Sinayi Mülkiyet Kanunu otuzuncu maddesinde düzenlenen suçlar uzlaştırma kapsamındadır.
Suça sürüklenen çocuklar hakkında uzlaştırmanın kapsamına bakalım şimdi. Çünkü onlar için biliyorsunuz uzlaştırmanın kapsamı genişletildi. beş bin üç yüz doksan beş sayılı Çocuk Koruma Kanunu'nun birinci maddesi gereğince çocuk daha erken yaşta ergin olsa bile on sekiz yaşını doldurmamış kişidir. Yani on yedi yaşında evlendiği için ergin kılınan birey on sekiz yaşını doldurmadığı için hala çocuktur ve Çocuk Koruma Kanunu madde bir gereğince çocuk olarak adlandırılmaktadır. Kanunda çocuk hukuku ilkelerine uygun olarak suçlu çocuk, suç işlemiş çocuk ifadelerinin kullanılmasından özellikle kaçınılmıştır. Bununla birlikte kanunların suç olarak tanımladığı fiili işleyen çocuklar bakımından kullanılacak ifade, terim sorununu da çözmek amacıyla kanunda suça sürüklenen çocuk şeklinde tercih edilmiştir. Çocuk Koruma Kanunu madde üçe göre korunma ihtiyacı olan çocuk bedensel, zihinsel, ahlaki, sosyal ve duygusal gelişimi ile kişisel güvenliği tehlikede olan, ihmal veya istismar edilen yahut suç mağduru çocuktur. Suça sürüklenen çocuk ise kanunlarda suç olarak tanımlanan bir fiili işlediği iddiasıyla hakkında soruşturma veya kovuşturma yapılan veya işlediği fiilden dolayı hakkında güvenlik tedbirine karar verilen çocuktur. Uzlaştırmanın tarafı olabilmek için ceza ehliyetinin varlığı gerekmektedir. Bu itibarla on iki yaşından küçükler, on iki yaşını doldurmuş ancak on beş yaşını doldurmamış olmakla beraber işledikleri fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamayanlar veya davranışlarını yönlendirme yeteneği yeterince gelişmeyenler, on beş yaşından küçük sağır ve dilsizler, akıl hastalıkları dolayısıyla işledikleri fiillerin anlam ve sonuçlarını algılayamayan veya davranışlarını yönlendirme yeteneklerini önemli ölçüde kaybetmiş olan kişiler ceza ehliyetine sahip değillerdir. Suça sürüklenen çocuklar bakımından üst sınırı üç yılı geçmeyen hapis veya adli para cezasını gerektiren suçlarda da uzlaştırma girişiminde bulunulur. Ancak Ceza Muhakemeleri Kanunu madde iki yüz elli üç'e üç hükmü gereğince suça sürüklenen çocuklar tarafından işlense dahi cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar ve mağduru kamu hukuku tüzel kişisi olan suçlarla ilgili olarak uzlaştırma yoluna gidilemez. on iki on beş yaş grubunda olup algılama yeteneği var olan ve davranışlarını yönlendirme yeteneği bulunanlar ile on beş on sekiz yaş grubunda olan kişilerin cezai sorumlulukları mevcuttur. Ancak haklarında ceza indirimi uygulanır. Bu kişilerin işledikleri suçlarla ilgili olarak uzlaştırma hükümlerinin uygulanması mümkündür. Şüphelinin, mağdurun veya suçtan zarar görenin reşit olmaması halinde uzlaştırma, uzlaşma teklifi kanuni temsilcilerine yapılır. Ama akıl hastalığı bulunuyorsa ne yapıyorduk burada? Uzlaştırma yoluna gidilmiyordu. on beş on sekiz yaş grubunda olup algılama yeteneği var olan ve davranışlarını yönlendirme yetenekleri bulunan sağır dilsiz kişiler ile on sekiz yirmi bir yaş grubunda olan sağır dilsiz kişilerin cezai sorumlulukları mevcuttur. Ancak haklarında ceza indirimi uygulanır. Bu kişilerin işledikleri suçlarla ilgili olarak uzlaştırma hükümlerinin uygulanması mümkündür. Şimdi bir de uzlaştırma kapsamında olmayan suçlara bakalım. Cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar uzlaştırma kapsamının dışındadır.
Ayrıca Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz kırka iki ve üç yüz kırk bir hükümlerinde düzenlenen suçlar da şikayet hakkı yabancı devlete tanındığından kamu tüzel kişisine karşı işlemiş suç niteliğindeki bu suçlarda uzlaştırma söz konusu değildir. Özel ceza kanunlarında bir suç resen takip edilen bir suç olarak düzenlenmişse, bu suç bakımından uzlaştırma usulünün uygulanabilmesi için kanunda açıkça o suçun uzlaştırma kapsamında olduğunun belirtilmesi gerekir. Özel ceza kanunda bir suç şikayete tabi olarak düzenlenmişse, bu durumda o suçun uzlaştırma kapsamında olmadığı açıkça düzenlenmemişse o suç uzlaştırma kapsamındadır. Şikayete bağlı bir suça kanunda açıkça uzlaşma uygulanmaz deniyorsa, şikayete tabi bir suç olsa dahi uzlaşma kapsamı dışındadır. Uzlaştırma kapsamındaki bir suçun kapsamda olmayan bir suç ile birlikte işlenmesi hali. Ne demiştik? Özellikle bu çok fazla sorularda soruluyor demiştik. Aralarında yer ve zaman birlikteliği bulunan veya aynı amaç kapsamında işlenen birden fazla suçun tamamı uzlaştırma kapsamında ise her bir suç bakımından ayrı ayrı uzlaştırma hükümleri uygulanır. Uzlaştırma kapsamına giren bir suçun bu kapsama girmeyen bir başka suçla birlikte işlenmiş olması halinde ise uzlaştırma hükümleri uygulanmaz. Videomuzu burada bitireceğiz ancak anlaşılabilir olması açısından üçüncü bölümde uzlaştırmanın şartlarını bir özet geçeceğim. Uzlaştırmanın şartları ne demiştik? Taraflara ilişkin şartlar ve suça ilişkin şartlar olarak ikiye ayırmıştık. Taraflara ilişkin şartlarda ne demiştik? Kamu tüzel kişisi olmayacak demiştik. Yine öl, ölmeyecek, yani ölümü halinde işte ayırmıştık ya, soruşturma, kovuşturma. Buraya tekrar tekrar girmeyeceğim. Bu kıstaslara dikkat edecektik. Şüpheli veya sanığın akıl hastası olması halinde uzlaştırma hükümlerine gidilmediğine dikkat edecektik. Şimdi suça ilişkin şartlarına bakıyoruz. Suç ile ilgili muhakeme şartının bulunması gerekecek. Yani bir muhakeme engeli varsa uzlaştırmaya gönderilemez dosya. Bu muhakeme şartlarını açıklamıştık. Neydi? Şikayet, izin, işte kusur yeteneğinin bulunması, duruşma ehliyetinin bulunması gibi şartlarımız vardı. Hani askerlik hizmetini yapmış olması gibi gibi. Yine mesela işte ne, muhakeme şartlarının bulunmasının yanında soruşturma konusu suça ilişkin şüpheli hakkında yeterli delilin bulunması gerekiyor. Yani savcı yeterli delil bulmuyorsa zaten kıyok verecek. Yani uzlaştırmaya dosyayı yollayamaz. Bu nedenle de başka bir deyişle şöyle anlayabilirsiniz. Bir dosya uzlaştırma gönderiliyorsa mutlaka iddianame düzenlenecektir. Çünkü yeterli bir şüphe görmüştür savcı bey ya da savcı hanım. Devam edecek olursak bir de suçun uzlaştırma kapsamında olması gerekiyor. Peki suçun uzlaştırma kapsamında olması ne demek? Bunun ayrıntıları nelerdi? Bakıyorduk. Şikayete tabi suçların neredeyse tamamı Uzlaştırma kapsamındadır. İstisnalar vardı. Neydi mesela? Cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar. Bunlar şikayete tabi olsa dahi uzlaşma kapsamında değillerdi. Yine şikayete tabi olmadığı halde kanunun uzlaştırma kapsamına aldığı suçlar vardı. İşte kasten yaralama, taksirle yaralama, basit hırsızlık, basit tehdit, konut dokunulmazlığının ihlali gibi gibi, değil mi? Bunlar da kanunda ayrıntılı olarak sayılmıştı. Bir de biz bu uzlaşma kapsamındaki suçları çocuklara ilişkin olarak ayrı bir değerlendirme yapmıştık. Sebebi de şuydu. Suça sürüklenen çocuklar hakkında uzlaştırma daha ayrıntılı uygulanıyordu. Mesela üst sınırı üç yıl olan suçlarda ne yapıyorduk? Uzlaştırma kapsamına alıyorduk. Ve burada da yine çocuklarda işte on iki on beş yaşta algılama yeteneği var mı yok mu ayrımı vardı. İşte sağır dilsizlerde ne yapacaktık gibi gibi ayrımlar vardı. Bunlara dikkat ettiğimiz müddetçe işte biz uzlaştırmanın şartlarına hakim olmuş bir şekilde konumuzu bitirebileceğiz. Dördüncü bölümde, yani bir sonraki videomuzda soruşturma evresinde uzlaştırma usulünü anlatacağız. Yani aslına bakarsanız üçüncü videoyla başladık biz. Yani üçüncü videoyla uzlaştırmanın içine girdik sayabiliriz kendimizi. Çünkü uzlaştırmanın artık böyle şartlarına başladık. Dördüncü videomuzda da soruşturma evresinde uzlaştırma usulü nasıl uygulanıyor bunu izleyeceğiz. Ama dördüncü videonun çok uzun olmasını istemediğimiz için iki parça halinde çekeceğiz. Bu iki parça halinde biz size soruşturma evresinde uzlaştırma usulünü ayrıntılı bir şekilde anlatmaya gayret göstereceğiz. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.